Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. Qu enfusekum ve ehlikum nara ve kudühen nasu vel hicara. Ve kudühen nasu vel hicaratu aleyha melâiketun gilâzun şidâdun lâ ya'sûnallâhe mâ emerahum. La ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ya eyyühellezîne keferû lâ اليوم. إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. إنك على كل شيء قدير. Sadakallahul azim. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, okuduğum Tahrim suresinin 6, 7 ve 8. ayet-i kerimeleri. Rabbimizin bizlere hidayet kaynağı olarak göndermiş olduğu bu güzel kelamını icra ettikten sonra, kalplerimiz tatmin olduktan sonra bir de hayatımızda geçirmemiz için bir ayet-i kerimesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Rabbimiz 6. ayetinde şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ey müminler, ku enfusekum ve ehlikum, kendinizi ve ailenizi koruyun. Kendinizi ve ailenizi koruyun. Neden koruyun? Naran, ateşten.
Nardan, cehennemden koruyun. Rabbimiz bizlere dünyada iken ölmeden önce bir hazırlık yapmamızı istiyor. Bu hazırlık da ateşten, cehennemden kurtulma çabasıdır. Dikkat ederseniz burada Rabbimiz ey iman edenler ben sizi yakacağım demiyor. Ne diyor? Bak ileride bir ateş var, nar var, oradan kendinizi koruyun. Ben sizlere dünyadayken haber verdim. Şimdi hani yanlış bir tabir ama genelde çocuklar veya insanlar Allah'ın ateşiyle korkutulur. Allah yakar, cehennemine sokar gibi ifadeler kullanılır. Çok yanlıştır. Asla Allah yakmaz, Allah asla cehennemine sokmaz. Peki bu ne oluyor? Bu şöyle oluyor değerli kardeşlerim. Diyelim ki bir ateş dünyadayken çıktı, yangın çıktı. Orman yandı veya ev yandı veya herhangi bir işletme yeri yandı. Buna biz Allah yaktı diyebilir miyiz? Ne oldu? İşte bir ihmalimiz yüzünden yangın çıktı, yandı. Hiç kimse burayı Allah yaktı demez. İşte aynı şekilde ahirette de Allah narı, ateşi yaratmış. Dünyada ateşi yarattığı gibi. Bu dünyadayken tedbirimizi alıp da o ateşe girmememizi Allah'ımız istiyor. Nasıl ki dünyada tedbirsizlik yüzünden yangın çıkıyorsa, ahirette de aynı şekilde tedbir almazsak onlarda yanarız. Allah yakar manasında değil, sen tedbirin almazsan orada da yanarsın. O yüzden Allah'ımız hiçbir mümini, hiçbir kulunu asla ihmal etmez, onu azap etmez. Ama kul tedbir almazsa kendi kendini yakar. Kendi kendine zarar verir. Evet. Ve kudu ennâsu vel hicâra. O narın, o ateşin yakıtı insanlar ve taşlardır. Gördün mü? O cehennemin, o ateşin, o narın yakıtı insanlar ve taşlardır. Evet. Ve şöyle devam ediyor Rabbimiz. Aleyha, o narın başında vardır melaiketün, melekler. Görevliler vardır. Görevli olarak oraya Rabbimiz melekleri taltif etmiş. Oraya yerleştirmiş.
Nasıl bir melek bunlar? Nasıl bir görevli? Gilazun çok katı, sert. Şidadun çok şiddetli. Yani önünde hiçbir engel duramaz. La ya'sûnallâhe, Allah'a asla karşı gelmeyen. Ma emarahum, o Allah'ın emirlerini harfiyen yerine getiren melekler vardır ve görevliler vardır. Nerede? O ateşin başında. Ve yef'alûne mâ yu'merûn, emrolundukları her şeyi yapan görevliler. O halde bu ayet-i kerimesinde Rabbimiz ne buyuruyor? Ey iman eden kullarım, bak önünüzde nar var, ateş var. Dünyadayken sizleri uyarıyorum ve onun başında da çok çetin, şiddetli görevliler var. Ve o cehennemin de yakıtı insanlar ve taşlar, sizi buraya girmemekten dünyadayken men ediyorum, yani uyarıyorum, ikaz ediyorum. Asla oraya girecek işler yapmayın. Günah işlemeyin, hata etmeyin, kafir olmayın. Eğer böyle bir hatanız da olursa hemen 6. 7. ve 8. ayetlerde Rabbimiz 7. ayetinde inkar ederek, kafirlik hususunda illa da inat ederek ve aşırı şekilde günah işleyerek ölen olursa onların cezası kaçınılmazdır, kesinlikle cezalandırılacaklardır buyurduktan sonra 8. ayet-i kerimesinde de eğer pişman olursanız bir hatadan, bir günahtan ötürü tevbe edin, nasuh tevbesi edin ve ben de sizleri bu nasuh tevbesi üzere öldüğünüz sürece altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağım müjdesini vermiştir 8. ayet-i kerimesinde. Allah'ımız bizleri inşallah umduklarımızdan nail eylesin, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri hakiki manada iman edip imanının gereğini yerine getirenlerden eylesin. Rabbimiz bizlere bir fırsat, bir ganimet mevsimi olarak böyle bugünkü akşam olacak olan Berat gecesini sunmuş. Bu Berat gecesi bizlerin inşallah kurtulmamıza vesile olan bir gece, tevbe etmemiz gereken, dua etmemiz gereken, ibadet ve zikri artırmamız gereken bir gece. Bu gece gafletle geçirmeyelim. Özellikle de Allah'ımıza samimi bir şekilde bütün günahlarımızdan ötürü tevbe edelim. Allah'ımız bu gecemizin sonunda da cümlemize, bütün İslam ümmetine beratımızı sağ elimizden inşallah versin ve verenlerden eylesin cümlemizi. Hepinizin Berat gecesini tebrik ederim. Ülkemize, vatanımıza, milletimize ve İslam alemine Berat gecemizin hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. El Fatiha.